Gülsümün Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle şahane bir börek tarifi paylaşacağım. Düşünün ki bugün çok özel bir misafiriniz geliyor. Misafirlerinize hem çok gösterişli hem de çok nefis bir börek yapmak istiyorsanız işte tam da doğru tariftesiniz. Sunumuyla gönülleri fethedecek bu böreğimizi ben patates ve ıspanak, kaşar peyniri kullandım fakat sizler dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bu tarif için kullanmış olduğum bardak ölçüm küçük boy su bardağı yüz elli mililitre su alıyor. Tarifimiz için gerekli olan malzemeler üç bardak un, yarım bardak süt, yarım bardak su. Sütümüz ve suyumuz mutlaka ılık olması gerekiyor. Bir tane yumurta, yumurtanın beyazını hamuruna kullanacağız. Sarısını da üzerine sürmek için kenara ayıracağız. iki yemek kaşığı sıvı yağ, yarım paket kuru maya kullanacağız. Şayet kuru mayamız yoksaydı yaş mayanın dörtte birini kullanabilirsiniz. bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. İç harcı için dört tane haşlanmış küçük boy patatesi, iki tane soğanı ilave edeceğiz. bir kahve kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, dört yemek kaşığı sıvı yağını da ilave ettikten sonra hepsini güzelce birlikte karıştırıyorum. İç harcı için ayrıca yüz gram ıspanak, yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri. Üzerine serpiştirmek için çörek otu ve susam kullanıyoruz. Hemen tarifimize geçiyoruz. Derin bir kabımızın içerisine yarım bardak ılık su, bir tatlı kaşığı şekeri ilave ediyoruz. Kullanacağımız su mutlaka ılık olmalı. Yarım paket kuru maya kullanacağız. Şayet kuru mayanız yoksa yaş maya kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanırsanız yaklaşık on iki gram, yani bir paketin dörtte birini kullanınız. Çırpma teliyle güzelce çırparak karıştırıyoruz. Ve on dakika bekletiyoruz. on dakika bekledikten sonra yarım bardak ılık süt. Sütümüz de mutlaka ılık olmalı. Soğuksa da hamurunuz güzel kabarmaz. Onun için sütünüzün ve suyunuzun ılık olmasına dikkat edin. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayrı ayrı ayırıyoruz. Sarısını üzerine kullanacağımız için kenara ayırıyoruz. Beyazını da hamurumuzun içerisine kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzu una ilave edip unla birlikte karıştırıyoruz. Unu azar azar ilave ederek çırpma teliyle karıştırıyoruz. Unumuzun hepsini birden ilave etmemeye dikkat edin. Azar azar ilave ederseniz daha kıvamlı olacaktır. Belli bir kıvama geldikten sonra diğer kalan unu da ilave edip elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzun güzel mayalanması için en az iki üç dakika çok güzel bir şekilde yoğurmalıyız. Üzerine streç bir folyo ile veyahut da kapağıyla sıkıca kapattıktan sonra üzerine kalın bir bez örtüyoruz ve oda sıcaklığında yarım saat bekletiyoruz. Hamurumuz yarım saat bekledi. Öncelikle ilk havasını almak için hamurumuzu güzelce toparlıyoruz.
Tahtamızı öncelikle unluyoruz. Hamurumuzun hepsini unlamış olduğumuz tahtanın üzerine alıyoruz. Hamurumuzun üzerinde unladıktan sonra merdane ile açıyoruz. Hamurumuzu öncelikle yuvarlak açıyoruz fakat daha sonra merdane ile sadece uzunlamasını açıyoruz. Çok da fazla ince olmayacak, en az şöyle üç milim falan kalınlığında olması gerekiyor. Açmış olduğumuz hamurun iki ucundan da gördüğünüz şekilde açtırarak kare şekli veriyoruz. Bu işlemi açarak birkaç defa tekrar ediyoruz. Hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızı yufkamızın tam ortasına uzunlamasına koyuyoruz. Patates yerine istediğiniz harcı da kullanabilirsiniz. Fakat ben patatesli ıspanağın bu böreğe çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Ve sizlere de mutlaka patatesli, kaşar peynirli, ıspanaklı yapmanızı tavsiye ediyorum. Yıkayıp küçük küçük kıymış olduğum yüz gram ıspanağı da üzerine serpiştiriyorum. Dilerseniz daha fazla ıspanak da kullanabilirsiniz. Ispanağı ne kadar bol olursa lezzeti o kadar güzel olacaktır. Bu börek için iç harcının ne kadar fazla olursa da lezzetini o kadar arttıracaktır. Ispanakın üzerine de rendelenmiş kaşar peynirinden serpiştiriyoruz. Hamurumuzun her iki tarafını da birer santim aralıklı olarak gördüğünüz gibi çapraz şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde diğer tarafta birer santim aralıklı olarak çapraz şeklinde kesiyoruz. Her iki tarafta baştan sona kesmemiz gerekiyor. Her iki tarafta kestikten sonra ilk önce uç kısmını kapatıyoruz. Uç kısmının açılmaması için çok güzel bir şekilde kapatmalıyız. Tam da bu noktaya yaptıktan sonra kameram kapanmış ve ben bunu daha sonradan fark ettim. Ama iyi ki böreğin tamamen yapmasını bitirmemiştim. Geç de olsa fark ettikten sonra tekrar çekime devam ettim. Kesmiş olduğumuz parçanın bir tanesini alıyoruz. Bir tanesinin üzerinden bir tanesini de altından geçiriyoruz. Aynı şekilde karşı tarafta bir tanesinin altından bir tanesinin üzerinden geçiriyoruz. Diğer parçaları da aynı şekilde yapıyoruz. Üstten geçirdiklerimizi alttan, alttan geçirdiklerimizi üstten geçiriyoruz. İlkokulda mutlaka hepimiz yapmışızdır. Hasır örer gibi hamurumuzu örüyoruz. Baştan sona hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Tam anlaşılır bir şekilde olması için videomun burasını üç dört defa tekrar tekrar gösterdim. Hamurumuz bitene kadar hepsini aynı şekilde karşılıklı olarak örüyoruz.
Hepsini yaptıktan sonra uç kısmını gördüğünüz şekilde kapatıyoruz ve alta doğru kıvırıyoruz. Elimizle gördüğünüz şekilde hafif elimizle içe doğru toparlıyoruz. İçerisinden ayırmış olduğumuz yumurta sarısını üzerine sürüyoruz. Şöyle diğer tarafını da göstermek istiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde ördüğümüz için aynı şekilde görünüyor. Fırın tepsisini yağlıyoruz veyahut da fırın kağıdı ile birlikte fırın tepsisinin içerisine koyuyoruz. Dilerseniz böyle sade bırakabilirsiniz veyahut da dilerseniz üzerine susam serpiştirebilirsiniz. Ben üzerine biraz susam serpiştirdim. Her iki kenarına da biraz çörek otundan serpiştirdim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecede altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Her fırına göre pişirme süresi değişeceği için kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösteriyoruz. Ve böreğimiz pişti. Fırından çıkartıyoruz. Fırından çıkarttığımız gibi üzerine sıcak sıcak tereyağı sürüyoruz. Üzerine sürmüş olduğumuz tereyağı hem böreğimizi daha yumuşak yapacak hem de lezzetine lezzet katacaktır. Soğumadan sıcak sıcak tereyağını böreğimizin her yerine sürüyoruz. Üzerine temiz bez veyahut da fırın kağıdı ile kapatıyoruz ve bir beş dakika kadar bekletiyoruz. Böreğimizi beş dakika bekledik. Ve her iki taraftan şöyle tekrar göstermek istiyorum. Böreğimiz mis gibi kokuyor ve muhteşem görünüyor. Böreğimizi sıcak sıcak dilimler halinde kesiyoruz. Şöyle hemen kesip size içerisini göstermek istiyorum. Böreğimizi şöyle yaklaşık ikişer buçuk santim aralıklı olarak kestim. Şöyle hemen size içerisini göstermek istiyorum. Böreğimiz daha çok sıcak olduğu için elimle tutması birazcık zor oluyor. Ama yine de ben hemen sıcak sıcak size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi böreğimizin iç harcı ne kadar bol olursa lezzeti o kadar çok artacaktır. Böreğimiz gerçekten muhteşem görünüyor. Böreğimizin hepsini tamamen kestikten sonra servis tepsisine diziyoruz. Dilimleri şöyle hafif aralıklı dizersek tepside daha güzel görünecektir. Ve şöyle bir daha size dilimlenip servis tepsisine kestikten sonra göstermek istiyorum.
Şimdi en önemli noktaya geldik ve böreklerimizin bir de tadına, lezzetine bakalım. Sizi bilmem ama ben böreğin içerisine kaşar peynirini çok seviyorum. Şöyle böreğin içerisine kaşar peyniri eridikten sonra içerisindeki iç harcına da farklı bir lezzet katıyor. Böreğimizin içerisindeki iç harcı patates, ıspanak ve kaşar peyniri inanılmaz lezzetli olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hiç denediniz mi bilmiyorum fakat kavrulmuş havuçla yoğurt yanında çok güzel gidiyor. Ben böreklerin yanına genelde yoğurtlu havuç yapıyorum. Sizlere de yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Böreğimizin içerisinde ıspanak, patates ve yanında da yoğurtlu havuç en sevdiğimiz sebzeler ve börekler olduğu için tadına ve lezzetine biz yemeye doyamadık. Bu böreği mutlaka ıspanaklı, patates ve rendelenmiş kaşar peynirli yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten lezzetine ve tadına sizler de yemeye doyamayacaksınız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kalbinizden sevgi, ağzınızdan tat, mutfağınızın bereketi hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinizle sevgiyle hoşça kalın.